Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok sorulan, çok istenilen şu modellerin altında kullandığım cilveli lastik nasıl örülür onu anlatmak istedim kısaca hemen sizlere. Küçük bir video çekelim ve bu cilveli lastik nasıl örülüyor anlatayım hemen sizlere. Özellikle çeyizlik yeleklere bakın, gerçekten çok yakışıyor. Çok sorulan, çok istenilen bir modeldi. Yapılışı oldukça kolay. Böyle bakıldığında sanki zormuş gibi görünüyor ama öyle değil. Şimdi yaparken göreceksiniz. Şimdi ilmeklerimizi atarak başlayalım. Örmek istediğimiz örgünün büyüklüğü boyunca önce ilmeklerimizi atıyoruz. Ben ilmeklerimi bu şekilde atıyorum. Sizler eliniz nasıl alışıksa o şekilde atabilirsiniz. Burada hiçbir farklılık yok. Düz bir şekilde ilmeklerimizi atıyoruz önce. İki şişim üzerine ilmeklerimi attım. Şimdi şişlerimden birini ilmeklerin içinden dikkatlice çektim. Bakın ilmeklerimiz burada hazır. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de örerek başladım. Şimdi ipimi örgümün arkasına aldım. Yine bir ters bir düz örüyoruz. Fakat ilmek alma şekilleri farklı. Bakın bu şekilde ilmeğimin içinden battım. Şişimin üzerinden ilmeğimi doladım ve geriye çıktım. Ters ilmeği normal ters olarak ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde önce ilmeğin içine giriyorum bakın. Ve bu şekilde üstten dolayıp geriye çıkıyorum. Ters ilmeğimi ters ördüm. Terslerde bir farklılık yok. Sadece düz ilmeğe geldiğimde bakın önce ilmeğin içine batıyorum. Tığ işiymiş gibi bakın. Üstten dolayıp. Normalde bu şekilde yaparız. Bunda bu şekilde üstten dolayıp geriye çıkıyorum. Bir ters ilmek ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde yine battım, üzerine dolayıp geriye çıktım. Bir ters. Sadece düzlerde işlem farklı. Ters ilmeğimi normal ters ördüm. Düz ilmeğe geldiğimde önce şişimle ilmeğin içinden batıyorum bakın. Önden değil buradan ilmeğin içinden üstüne dolayıp geriye çıktım. Sıramın sonuna kadar sürekli aynı işlemi tekrarlıyorum.
Bir ters ördüm. Bu kenar ilmeği olduğu için onu normal önden batarak düz ördüm. Şimdi tekrar geriye döndük. Şimdi artık ilk sıra olmadığı için kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Sırada bakın düz ilmeğim var. İpimi örgümün arkasına aldım. Şuradan önden değil de ilmeğin içinden battım. Şişimin üzerine doladım ve geriye çıktım. Bir ters ve tekrar düz ilmeğin içinden batıp üzerine bu şekilde tığ örüyormuş gibi geriye çıkıyorum. Yaptığımız işlem bu kadar. Bir iki sıra daha örelim. Net olarak ortaya çıksın. Bir ters ve kenar ilmeği. Tekrar döndüm. Önce kenar ilmeğimi aldım. Düz ilmeğe geldiğimizde yine aynı işlemi yapıyorum. Üstünden dolayıp düz ördüm. Ters ilmeğimi normal ters, düzlere geldiğimde önce ilmeğin içinden batıyoruz. Üzerine dolayıp çıkıyoruz. Bakın burada cilveli lastiğimiz oluşmuş oldu. Ben birkaç sıra daha örüp geleyim. İlerlemiş halini birlikte görelim. Bakın bir iki sıra daha ördüm. İlerlemiş hali de bu şekilde oldu. Umarım faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bakın gerçekten çok şık. Özellikle dediğim gibi çeyizlik bu modelli örgülere çok yakışan bir lastik modeli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.